Merhaba. Arkadaşlar 20 rütbe Shelly yaptık. Gördüğünüz gibi. 20 rütbe Shelly yaptım. Yes ya ya. 20 rütbe Shelly yaptım. Sezonun bitmesine de bir gün kaldı. Kupa Ligi'nin. Mükemmel olacak. Ben bayağı bunlardan toplayacağım. Dükkanda mega kutu açılınca direkt alacağım. Arkadaşlar. Tümük El Primo'yu alayım mı? Şaka yapıyorum. <laughs> Zaten alamam. O 10.000, ben 2200. Arkadaşlar 20 rütbe Shelly yaptık. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Video için arkadaşımı sattım. <laughs> Üst üste tekrar oynaya basıyorduk bununla. Video için onu sattım arkadaşlar. Bir 15 likeyi fazla görmeyin ya. Bak arkadaşımı sattım arkadaşlar. Bir 15 likeyi fazla görmezsiniz herhalde. Siz kralsınız. Siz adamsınız. 15 likeyi de fazla görmezsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.